Bulmuş bizi. Şimdi beni görse gırtlağıma yapışacak bu ya. Mehdi'yi de çok merak ediyorum.
Ula. Gel lan buraya.
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Durun!
Oğlum senin yüzünden içeride ölümle cebelleşti.
Öldü lan! Sibel öldü lan!
Gebersin lan. Gebersin.
Geberteceğim lan seni.
Gel lan buraya. Gebertirim Geberteceğim. Geberteceğim lan. Ulan ben seni var. Bırak bırak lan. Beyler durun. Oğuz. Hastahaneyi bağıra. Oğlum nasılmış?
İşimizi zorlaştırmayın Kendal Bey.
Ya oğlum hasta ya. Bırakın beni.
Kendal Bey, önce bir ifadenizi alalım.
Avukatımı çağırın. Avukatım olmadan ifade vermem.
Tamam çağırırız. Yürü.
Kendal Bey.
Hastaneyi ara. Oğlumun durumunu öğren. Sonra da Feyyaz'ı bul getir bana.
Kendal Bey, D N A sonucu çıkmak üzere. Çok az bir süre kaldı. Yüzlük kuyruğuna geldik. Bu işi bozacak bir şey yapmayın.
Kasım ifadesinde seni suçluyor. Tekneyle giderlerken sen ya da adamların takip edip ateş açmışlar. Kasım'la Sibel o anda yaralanmış.
Yalan söylüyor komutan, yalan.
Sen de oradaymışsın. Hatta sonra Kasım'la kavga etmişsiniz.
Bu doğru, kavga ettik. Oğlumu arıyordum komutan. Oğlumu kaçırıyorlardı.
Suçlamaları kabul etmiyorsun öyle mi?
Ya komutan, akıl var, mantık var. Haydi, Kasım'da yok o. Sen onun sözüne niye itibar edin ki? Oğlum, oğlum diye yeri göğü inleten benim. Oğlumu almak için uğraşan benim. Oğlumun olduğu tekneye niye ateş ettireyim ki ben? Oğlumun saçının teline zarar getirecek adamın canını alırım ben, canını. Niye ateş ettireyim ya?
Ne işin vardı peki orada?
Rüstem'in adamları aradı. Oğluna veda et. Oğlumuza karşılık oğlunun canını alacağız dediler. Ben zaten oğlumu arayayım. Haber geldi. Tekneyle gitmişler. Ben de peşlerine düştüm hemen. Onlardan önce varayım dedim ama geç kaldım. Ben gittiğimde tekne çoktan batmıştı. Ben yana yakıla oğlumu ararken Kasım'ı gördüm. Oğlum nerede, ne yaptınız oğluma dedim. Öldürmeye kalksam oğlum nerede diye sorar mıyım? Kasım sana demedi mi oğlum aradığımı?
Bu işte bilgim yok diyorsun öyle mi?
Hala sorayım mı komutan? Bana soracağına Rüstem'in adamlarına sor. Şamverdilerin evini yaylım ateşinde tutanlara sor. Baran'ı evire çevire döven, Merdan öldüğünden beri intikam yeminleri edenlere sor. Sen de duymadın mı? Kaç kere tehdit ettiler. Kan davası gütmediler mi? Hala bana mı sorayım ya?
Onlarla da görüşeceğim.
İnkar edecekler, sen de bileyim. Komutan, ben çıkayım değil mi? Hala bekleyecek miyim burada?
Müvekkilim saygın bir iş adamı. Yeri belli, yurdu belli. Oğlunun durumu da malum. İfadesini aldıysanız salıverilmesini talep ediyoruz. Üstelik bu saldırıyı Kendal Bey'e kan davası güdenlerin yaptığı da açık seçik ortada.
Kendal Bey cinayetle suçlanıyor. O yüzden bu kadar çabuk gidemez.
Komutan, oğlum hasta. Beni burada boşuna tutayım. Bırak başında bekleyeyim.
Biraz daha bekleyeceksin.
Ulan çıkart beni buradan. Hallettiniz mi o işi?
Halledildi.
Hop nereye? Giremezsin.
Amcamı göreceğim.
Bu saatte giremezsin.
Ya arkadaşım önemli.
Oğlum o nöbet listesi öyle kalsın, tamam. Hayırdır Baran?
Amcamı göreceğim de onunla konuşmam lazım.
İyi hadi geç ama çok kalma.
Eyvallah.
Aç oğlum.
Eyvallah.
Oğlum eşlik et.
Amca, sana bir soru soracağım. Her şeyi geçtim. Bir sürü şeyle suçladılar seni. Herkesin canını yaktın. Bazen karşında oldum, bazen yanında. Ama bunu sorduklarında bir şey diyemedim. Sen mi yaptın?
Ne diyorsun sen Baran?
Sibel ablayı sen mi öldürdün?
Vay Baran vay. Ne çok söyler oldum bu laf sana. Vay ki vay. Bunu sormak için mi geldim buraya? Hı? Amca Mehdi'yi gördüm, gayet iyiydi. Bir şeye ihtiyacın var mı diye soracağına. Bunu mu sorayım? Ha? Ulan ben oğlumun bulunduğu tekneyi tarar mıyım ha? Oğlumu öldürmeye kalkar mıyım ha? Oğlumun olduğu tekneye silah sıktım mı diye sorayım. Sıktım ulan, sıktım. Oğlumu öldürmeye kalktım. İnandın mı şimdi? Ben oğlumu yaşatmak için neler çektim bilmeyin mi? Ha? Yapar mıyım ulan? Onun kılına zarar gelsin ister miyim ha? Kıyar mıyım ona? Neyin hesabını sorayım sen bana ha? Neyin? Bu şerefsizler evi taradı. Bana da telefon ettiler. Oğlunu öldüreceğiz diye. Oğlumun olduğu tekneyi onlar taradı. Onlar sıktı. Ama yetişemedim. Oğlumu kurtaramadım. Şimdi hastane köşelerinde bir başına yatıyor. Benim ciğerim parçalanıyor. Yanında bekleyemedim diye. Ben sana yirmi yıl babalık ettim ulan. Ateşin çıktı. Sabaha kadar bekledim başında. Şimdi benim oğlum bir başına orada yatıyor. Oğluma babalık yapacağına. Amca merak etme ben senin yanındayım diyeceğine. Sen neyin hesabını soruyorsun ha? Neyin hesabını? Yazıklar olsun emi sana. Yazıklar olsun.
Gel.
Ee, ne oldu komutan?
Sen çık oğlum. Tekneye ateş açılan silahları bulduk. Dediğin gibi Rüstem'in evinden çıktı.
Ee, nereye getirmeye çalışayım lafı? Oğluma silah sıkacağımı düşünecek kadar düşmansın bana, öyle mi?
Ben kimsenin düşmanı değilim. Ama suçluyu gözünden tanırım.
Eyvallah. İyi. Eşyalarımı ver de gideyim artık.
Kendal Bey'in eşyalarını ve çıkış işlemlerini hazırlayın oğlum.
Beni burada boşuna tuttun komutan. Boşuna.
Bu mesele artık bizde Kendal Bey. Sakın gidip Rüstem'in adamlarından hesap sormaya kalkmayın.
Oğlum hastanede komutan. Rüstem'in de adamların da canı cehenneme. Bütün gece beni boşuna tuttun burada komutan. Ben yokken eğer oğluma bir şey olduysa bunun hesabını sana sorarım. Doktor hanım. Ee, nedir durum?
Maalesef değişen bir şey yok. Durum aynı.
Doktor hanım, burada bakamayınız. Başka bir yere götüreyim.
Siz bilirsiniz. Ama nereye giderseniz gidin aynı tedavi uygulanacak. Geberteceğim seni.
Ha? Kime saldırayım lan sana? Kimi geberteyim? Sen katil edeceksin beni. Anan geberdi gitti. Şimdi sen mi çıktın başıma?
Oh, Amca yeter.
Ha? Sıra sana da gelecek. Sibel buldu belasını. Şimdi sıra sizde. İkinizi de geberteceğim. Oğlumu almanın cezasını ödeteceğim ikinize de.
Amca yeter dedim.
Hayırdır, senin ne işin var burada?
Hep içeride kalacağımı mı düşündün ha? Bir iftira attın, Kendal'ı bitirdin ha? Susuzluğum anlaşıldı. Şimdi ne yapacaksın ha? Elimden nasıl kurtulacaksın? Sıra sana da geldi Kasım Efendi. Geldi de geçti bile.
Amca hadi.
Oğlumdan uzak durun. Bir daha değil oğluma yaklaşmak. Aklınızdan geçirirseniz yakarım sizi.
Durun lütfen, durun. Bırak! Bırak! Sakin olur musunuz lütfen?
Bir de boyuna bakmadan tehdit ediyor beni. Elimde kalacak bir gün. Almayın içeriye bir daha onları. Oğluma yaklaşmasınlar bile. Ne var Rıza?
Ağam yetiş, işçiler ayaklandı.
Ne deyin lan sen, ne ayaklanması?
Paralarını istiyorlarmış ağam. Sizin yeni konağa bastılar, gitmiyorlar.
Hangi yeni konağa ya?
Kadriye Ana'nın yaptırdığı konak ağam. İşçiler duymuş sizinkilerin buraya taşındığını. Bir baktım yola düşmüş gidiyorlar. Ben de engellemeye çalıştım ama dinlemediler beni. Gözleri dönmüş ya.
Kendal Şamverdi'nin konağını basmak neymiş gösteririm ben onlara. Söyle, ağanız geliyor de, haydi.
Ulan Kendal Şamverdi'ye baş kaldırmak ha. Hepiniz bunun hesabını vereceksiniz. Haydi bakalım.
Önce sen Kendal Şamverdi. Önce sen annemin hesabını vereceksin.
Vay vay vay. Ananın intikamını mı alacaksın ha? Ne yapacaksın? Öldüreceksin mi beni?
Sen ölümü çoktan hak ettin. Sür hadi.
Niye? Burada öldüremeyeyim mi? Korkayım mı yoksa?
O kadar kolay değil. Senin ölümün o kadar kolay değil. Annem ne çektiyse sen de aynılarını çekeceksin.
Bak sen şu küçük Ayşe'ye. Elindeki testereyle beni mi keseceksin ha? Elindekiyle beni mi korkutayım lan sen?
Çok konuşma. Sür. Sür dedim sana. Yoksa gözünü kırpmadan keserim boğazını burada.
Oyun oynamak mı istiyorsun? Ha? Hey, oynayalım bakalım. Ama diyeyim sana, sakın işini yarım bırakma. Eğer sen beni öldürmezsen ben seni öldürürüm.
Arabayı sür.
Ayşe.
Ben de seni akıllı biri sanırdım ha. Eğer ananı öldürdüysem niye dışarıdayım? Niye salıverdiler beni ha?
Kes sesini be. Sen bulmuşsundur yine bir yolunu.
Rüstem'in yeğenleri ateş açtı anana. Jandarmaya sor istersen. Silahlarıyla birlikte yakalandılar.
Annemi sen öldürdün. Gün yüzü göstermedin. Sen de gün yüzü görmeyeceksin.
Bas dayı bas. Biraz daha bas.
Hayatımızı bitirdin be. Annemin hayatını bitirdin.
Madem benim yaptığıma inanayın, niye şuracıkta bitirmeyin işimi? Ha? Ha anladım. Kan tutuyor seni. Ee, ne de olsa alışık değilsin tabii.
Kes sesini de sür.
Neden? Madem öldürmeye götüreyim, burada kes. Ha? Ellerin titremeyecek, böyle keseceksin. Kes dedim.
Bırak ya!
Kes ulan! Kes, kes!
Ne yapıyorsun, bırak!
Dedim sana!
Bırak!
Dayı Allah aşkına daha hızlı gitmiyor mu bu araç ya?
Hadi iki gözüm yapma.
Ne oluyor ya?
Enjektörlere pislik geldi herhalde.
Dayı hallet şunu, gözünü seveyim ya.
Gel lan buraya. Gel. Gel buraya. Gel buraya dedim, gel. Ulan beni tehdit mi edin lan sen? Ha? Gebertirim ulan seni. Ulan yeter lan. Kes sesini.
Hay gözünü sevdiğim çalıştı, inme yeğenim inme.
Hadi. Hadi bas, bas. Bas dayı. Bas yetişelim.
Kes lan. Gebertirim ulan seni, gebertirim. Ah! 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 Ulan. Ayşe.
Keseyim mi lan gırtlağını? Ha? Öldüreyim mi seni şuracıkta?
Ayşe yapma.
Neyi yapmayayım? Ha? Bunu mu yapmayayım? Neyi yapmayayım? Sen annemi ölümün kıyısında yaşatırken hiç acıdın mı? Bir an olsun düşündün mü bizi be? Ha? Gözünü bile kırpmadan öldürdün annemi.
Ben senin anana bir şey yapmadım. Oğluma zarar verir miyim? Saçma sapan konuşma da onu düşün.
Bundan sonra senin yalanlarına kanmam Kendal Ağa. Bize çektirdiklerinin bedelini ödeyeceksin.
Dayı dur, dur. İleride dur. Ayşe! Ayşe ne yapıyorsun ya?
Yaklaşma! Baran yaklaşma!
Evladım yaklaşma, ben polis çağıracağım.
Dayı sen karışma, git sen. Ayşe bırak sen de şunu.
Baran, gidin buradan.
Kızım, bu devletin polisi var, askeri var. Bırak, elini kana bulama.
Onun cezasını ben keseceğim.
Ayşe ya saçmalama, ne yapacaksın? Amcamı mı öldüreceksin?
Evet öldüreceğim. Yaptıklarını yanına mı bıraksaydım Baran?
Ben onun anasına bir şey yapmadım oğlum, sen de bilin.
Sen konuşma!
Aa!
Ayşe bırak şunu. Ne yapacaksın? Katil mi olacaksın? Bunun hiçbir şey yaramayacağını sen de biliyorsun. Ya kendini düşünmüyorsan Mehdi'yi düşün. Anasından sonra ablasıyla babasını da mı kaybetsin? Kim bakacak ona? He? Kim büyütecek onu? Ayşe bak jandarmayla konuştum. Herkese sordum soruşturdum. Ananın katili amcam değil. Ananın katili içeride. Silahını bulmuşlar ya. Bak ona inanmıyorsan bana inan. Amcam suçsuz diyorum ya, ne olur. Ya Ayşe, adalet istiyorsan git savcı ol, avukat ol, hakim ol ama katil olma. Bırak şunu, gözünü seveyim ya. Beni seviyorsan bırak. Hadi.
Manyak karı. Az daha gırtlağı mı kesiydi?
Git amca git.
Ne haliniz varsa görün be.
Amca git dedim sana, git.
Ne haliniz varsa görün. Manyak karı.
İyi misin? Ha?
Ne oldu?
Ağam, seni aradım ama ulaşamadım. Kasım geldi buraya. Doktora Mehdi'nin babası olduğunu söylüyor. Onu buradan alıp çıkaracakmış.
Ulan! Mehdi'nin kapısına nöbet tut. Gerekirse sık kafasına. Ama oğluma dokunmasına izin verme, anladın mı? Geleyim ben. Haydi. Ulan, ulan Kasım!